Lillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerimiz, Musalla'da Gazi Halit Yılmaz kardeşimiz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış ve bin altı yüz seksen dokuz ikinci Viyana kuşatmasından sonra ilk kez kendi kabuğunu kırarak çekilmesine son vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki en büyük başarısının temellerini atan yegane gazilerimizden, kahramanlarımızdan bir kardeşimizdir. Allah gani gani rahmet eylesin. Namaz kılarken aklıma şu geldi. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık. bin dokuz yüz seksen dörtte P K K terör örgütü çıktı. Acaba dedim tevafuk mudur yoksa planlı programlı mıdır? Niçin? Çünkü Türk milletine karşılık artık göğüs göğüse muharebe etmekten acizlik gösteren vatan hainleri, vatan düşmanları artık vekalet savaşlarına yöneldiler. Ve otuz yıldır içimizden bir P K K terör örgütü çıkartarak bizleri kendi kendimize, kendi içimizde kardeşi kardeşe savaşma noktasına getirdiler. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel bir hadisi şerifi var. La yuldahul mu'minu min cuhrin vahidin merrateyn. Mümin bir delikten iki kez ısırılmaz. Uyanık olur. Onun için değerli kardeşlerimiz, uyanık olmamız gerekiyor. Düşman uyumuyor, düşman planlar, programlar yapıyor. Dolayısıyla bizler bu vatan üzerinde yaşıyorsak bir bedel ödemeye hazır olup her zaman uyanık olacağız. Kendi aramızdaki küçük çekişmeleri asla vatanımızın önüne geçirmeyeceğiz. Yani partidir, purtidir, sendikadır, dernektir, takımdır. Bunlar gelip geçici şeylerdir. En güzel kalacak miras vatan mirasıdır değerli kardeşlerimiz. Onun için işte Mehmet Akif Ersoy, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Evet kardeşlerimiz, biz bu cennet vatanı dünyalara alsak da vermeyeceğiz inşallah. Aşağıki camiden cemaatimiz geliyor, bitmek üzere. Dolayısıyla değerli kardeşlerimiz, şehit olmuş, nurlanmış, gazi olmuş, onurlanmış tüm kardeşlerimiz, rahmeti Rahman'a kavuşan kardeşlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Gazi kardeşimiz Halit amcamızdan sizlerden bir şimdi helallik, rızalık ve şahitlik isteyeceğiz inşallah. Ama Halit abimiz vatanına karşı, milletine karşı, çoluk çocuğuna karşı görevini yaptı, güzel bir miras bıraktı, bir kahramanlık bıraktı, bir kahramanlık destanı bıraktı. Allah kendisinden razı olsun. Onun bırakmış olduğu mirasa sahip çıkabilmeyi Rabbim cemi cümlemize nasip eylesin. Musalladaki merhum Halit amcamıza, Gazi kardeşimize ahireti, ahirete müteallik her bir hakkınızı meccanen helal ediyor musunuz? Bir daha helal ediyor musunuz? Bir daha helal ediyor musunuz? Kendisinden aranızda yaşadığı sürece bir Müslüman olarak, bir kardeş olarak, bir amca, bir komşu olarak razı mısınız? Bir dahi razı mısınız? Bir dahi razı mısınız? Kendisini aranızda yaşadığı sürece ehli iman, ehli kıble, ehli Müslüman olduğuna, vatan millet sevgisiyle dolu olduğuna şahit misiniz? Bir dahi şahit misiniz? Bir dahi şahit misiniz? Rabbim yapmış olduğunuz bu helallığı, rızalığı ve de şahitliği kabullerin en güzeliyle makbul eylesin. Onun bırakmış olduğu mirasına, yani vatanına sahip çıkabilmeyi bizlere de nasip eylesin. Cenaze namazına geçiyoruz. Cenaze namazı dört tekbirle kılınır. Birinci tekbirden sonra ve celle senâüke ile beraber Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirden sonra salli ve barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını veya Fatiha'yı veya Rabbena dualarını veya kunut dualarını okuyoruz. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam vereceğiz. Ya Rabbi niyet eyledi. İhlas ve Fatiha surelerini okuyalım.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahel alemin, ellerimizi açtık, kapına geldik, dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rab. Kılmış olduğumuz öğle namazının sonrasında, kılmış olduğumuz cenaze namazının sonrasında okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kabul eyle ya Rab. Kılınan namazlardan ve okunan Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevapları evvela Peygamber Efendimizin, diğer peygamberlerimizin, dinimiz, vatanımız ve milletimiz için şehit olmuş aziz şehit ve gazilerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. Yine okunan bu Kur'an-ı Kerimlerden meydana Gelen sevapları uzaktan ve yakından buraya kadar teşrif buyurup el açıp amin diyen siz değerli cemaatimizin de bütün ölmüşlerinizin ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. Yine bunlardan meydana gelen sevapları özellikle şu anda musallede hazır bulunan merhum gazimizin de ruhuna gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. Yine kılınan namazlardan ve okunan Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevapları Bedir'den, Malazgirt'ten, Sakarya'dan, Kurtuluş Savaşı'ndan ve günümüze kadar dinimiz, vatanımız ve milletimiz için şehit olmuş aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. İlahel Alemin yine okunan bu Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevapları bu cennet vatanı bize hediye eden şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. Yine bunlardan meydana gelen sevapları İlahel Alemin Peygamberimizden günümüze kadar mümin ve müminelerden toprak altında olanların da ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. İlahel Alemin okunan bu Kur'an-ı Kerimlerde dolayısıyla beraber merhum gazimizin kabirlerini pür nur, derecelerini âli eyle ya Rab. Okunan bu Kur'an-ı Kerimlerin nuru ve ışığıyla kabirlerini nurlandır ve ışıklandır ya Rab. Merhum gazimiz kabrinden kalkıp da mahşer gününe varıldığı zamanda Peygamberimizin hamd sancı altında onu da beraber eyle ya Rab. Merhum gazimizi sırat-ı müstakiminden geçenlerden eyle ya Rab. Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eyle ya Rab. Cennete girenlerden eyle ya Rab. Cemalullah'ı görenlerden eyle ya Rab. Kendine kul ve Habibine ümmet eyle ya Rab. Gazilerimize ve şehitlerimize şefaat hakkı verildiği günde bizleri de onların şefaatlerine nail eyle ya Rab. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatinden onları ve bizleri ayırma ya Rab. Merhum gazimizin geride kalanlarına sabırlar ihsan eyle ya Rab. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rab. Ordularımızı karada, denizde, havada her zaman ve her yerde mensur ve muzaffer eyle ya Rab. Bayraklarımızı indirme ya Rab. Ezanlarımızı dindirme ya Rab. Camilerimizi cemaatsız bırakma ya Rab. Kalplerimizi imansız bırakma ya Rab. Güzel vatanımızı her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Bütün mümini müminatın ve kâf ve ehl imanın ervahı için uzaktan ve yakından buraya kadar teşrif buyurup açıp amin diyen siz cemaatimizin bütün ölmüşlerinizin ruhları için, şu anda musallada hazır bulunan merhum gazimizin ruhu için, dinimiz, vatanımız ve milletimiz için şehit olmuş bütün şehit ve gazilerimizin ruhları için Lillahi Teala'l Fatiha.
Cenaze yürüyüşü! Marş!
Da yaşadık, gece ateş yakmaya korktuk. Bir sürü işkenceler, bir sürü zulümler, bir sürü haksızlıklar, işte Ermeni çetelerin yapmış olduğu katliamlar. Onun için değerli kardeşlerimiz, son olarak şunu da ifade edelim, bunu çok tekrar ediyoruz. Bireysel olarak bizler zayıf da olsak,
Yol güzel olunca yolcu da güzel oluyor. Şu anda güzel bir mekanda güzel bir gazimizin cenaze törenine katılmış bulunuyoruz. Bu değeri Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah. Allah Celle Celaluhu müminlerin bazılarına malları ve canları karşılığında cenneti satmıştır. Yukatilûne fî sebîlillah, onlar Allah yolunda dini mubin İslam için canlarını feda feda vermişler. Ya çarpışmış, öldürmüşler veya da geriye gazi kalmışlardır. Arkasında da ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Allah Celle Celaluhu İncil'de, Kur'an'da ve Tevrat'ta Cenab-ı Hakk'ın kesin ifadesiyle bunların cennetlik oldukları Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildirilmiştir. Mübarek bir Ramazan-ı Şerif içerisinde güzel bir gazi Kulul cennete mesruren, hadi sevine sevine güle güle cennetine gir dediklerinde onlar şöyle geriye baktıklarında Ya Rab diyecekler. Bize sen güle güle cennete gir diyorsun ama arkadaki kardeşlerimiz, annelerimiz, babalarımız, evlatlarımız, arkadaşlarımız bizimle beraber olmadıktan sonra nasıl sevinip de cennete girelim denildiği günde şehit kapından baş geriye çevirme Ya Rab.
Amin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle Ya Rab.
Amin.
Okunan bu Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevaplar evvela Peygamber Efendimizin, diğer peygamberlerimizin, dinimiz, vatanımız, milletimiz için şehit düşmüş aziz şehitlerimizin ve bu uğurda can verenlerimizin ve gazi olanlarımızın da ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle Ya Rab.
Amin.
Yine bunlardan meydana gelen sevapları uzaktan ve yakından çeşitli zahmet ve meşakkatlere göğüs gererek buraya kadar toplanıp da el açıp amin diyen siz cemaatimizin de bütün ölmüşlerinizin ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle Ya Rab.
Amin.
İlahel Alemin yine okunan bu Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevapları bu gazimizin silah arkadaşlarından ahirete göçenlerin de ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle Ya Rab.
Amin Allah'ım.
Yine bunlardan meydana gelen sevapları dinimiz, vatanımız ve milletimiz için Hazreti Peygamberimizden günümüze kadar her ne kadar dinimiz için şehit olanlarımız, vatanımız için toprağa düşmüşlerimiz varsa onların da ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Dinimiz, vatanımız için çarpışıp da, çarpışıp da şehit olmayıp, gazi olup da daha sonra da ahirete göçenlerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Yine bunlardan meydana gelen sevapları şu anda burada bulunan merhum gazimizin de ruhuna gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Dinimiz, vatanımız için şehit olmuş, gazi olmuş olanlarımıza komşu eyle ya Rabbi. Peygamberimize, peygamberimizin ashabına, Hazreti Hamza'ya komşu eyle ya Rabbi. Merhum gazimizin geride kalanlarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ordularımızı karada, denizde, havada her zaman ve her yerde mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Vatanımıza ve millete de düşmanlık edenlere fırsat verme ya Rabbi. Güzel vatanımızda her zaman ezanlarımızı her zaman